Evet Duru Nisa, ne yapıyoruz şu anda?
Şu anda buz oyunu oynuyoruz.
Şöyle bir oyun var. Zomblings. İşte buz kırma oyunu. Şu da figürümüz.
Evet, figürümüz.
Hı.
Dev.
Yani zombi diye söylüyor ama. Hadi bakalım. Başla. Bu sefer sende. Evet, bir tane buzu aldı. Şimdi ben de. Evet, iki tane buz aldım. Buz kırdım. Şuraya koyalım. Nerede bu?
Yıkılmaz değil mi?
Yıkılmaz yani. Aha, iki tane kırıldı. Şimdi ben de.
3 oldu.
Üç mü oldu? Evet.
<laughs>
Üç oldu, evet. Şimdi amaç bunu en son düşürdüğü zaman sayıyorsunuz.
Şöyle.
Kimin buzu fazlaysa o kazanıyor. Evet, bakıyoruz. Tamam. Şimdi 3 buz benim de var.
Şimdi şunu şöyle bir düzeltelim.
Tamam, ben de. Dur, eleme mi?
Tamam.
Nerede? Şuradan bir şey, çekicimi alabilir miyim?
4.
Evet, hazır. Başlıyoruz. Şu kısmını kullanıyorum ben.
Bravo.
Daha iyi oluyor.
Ben böyle vuruyorum.
İki tane düştü. Evet arkadaşlar. Düştü. Şu benim de zaten bir tane vardı, onu alıyorum. Az önce düşmüştü, almadım. Evet. Şimdi şuradan şunu alacağım.
Bir tane. Kaç tane çıkacak bilmiyorum. Oh.
Aha. Çok fazla düştü. Uhu. Dur ben sana vereyim.
<laughs> Baba.
Al. Evet, şimdi ben de.
Kafanı, baba kafanı sıkıştı.
O benim, o benim. Sen şundan. Evet.
O zaman Sanki.
Hadi.
Bakayım en fazla hangisi. Uf. Dur. Bunu düşürsem ne olur acaba?
Güzel. Sen de.
O benim çocuğum. Titi. Alo. Titi.
Şimdi
Titin. Titoro.
3 tane düştü. 1 2. Nerede bir tanesi? 3 şurada. Evet. Hadi bakalım. Hadi Duru.
Baba eğer bunu düşerse bu kalırsa ne olur?
Bu şey olmaz.
Ne olur yani?
Böyle olduğu gibi şunun düşmemesi lazım. Bunun düşmemesi lazım. Bu düştüğü an oyun bitiyor. Küpleri saymaya başlıyoruz. Hadi devam et. Hadi devam. Aha. Ver şimdi ben de.
Sihir gibi.
Ha, nerede? Benim buz kırma şeyim nerede?
Baba kaybettim.
Aha.
Nerede?
Bir tane daha var orada, iki tane. Ha. Evet, başlıyorum. Şu ortadaki.
Aha.
Aha.
Aa.
<laughs>
<laughs>
Oyun bitmedi. Elimdeydi ama bir tane alacaktım. Bunlar nasıl olacak şimdi? Bunları elimle devirdim.
Eşit mi olacak?
Bence bir tane alacağım, eşit dağıtacağız. Dur. Dur şimdi.
Dur.
Dur.
Dur bir saniye. Onu ver. Bir saniye. Şunu da ver. Ver.
Evet, şu anda paylaşıyoruz. Sebepsiz yere düştüğü için. Evet. Tamam. Şimdi devam. Sende sıra.
Yok ben de değil bu sen.
Hayır, ben düşürdüm. Şimdi sıra sende. <laughs> Hadi. Hayır, küpü sayacağız yine kızım. Kimi kazandı belli olacak. Hadi devam.
Yok belli olmayacak. Ne olacak?
Hadi hadi çabuk.
Hadi.
Hem de, değil mi?
Hı?
Şu sağlam gibi gözüküyor aslında.
Oo, düştü ve oyun bitti. Şimdi küplerimizi sayacağız. Sen kendi küpünü sayacaksın, ben kendi küpümü sayacağım. Say bakayım şimdi.
2,
Evet.
4,
Evet.
6,
Evet.
8,
Evet.
8. Neydi ikişer ikişer?
8'den sonra 10.
10.
Evet.
Dur, böyle olmuyor. 2, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15.
Tamam. 10 10 kızım. Aynen. 15. Benimkini sayalım.
2, 4, 6, 8, 10, 12, 14,
2, 4, 6, 8, 10, 12, 13. 13. Kim yendi? Seninki kaçtı?
15, 13,
15. İşte nedir? Büyük mü? 15'ten 15.
dur.
15 mi büyük? 13 mü büyük?
13,
13 büyük değil. 15 daha büyük. Yani seninki seninki o.
13, 14, 15.
Evet, kim kazandı?
Yani <laughs>
<laughs> İyi hadi bakalım. Hadi bitir, el salla da.
ben kazandım. Ben kazandım.
Tamam hadi.